Merhaba, bugün sizlerle çok ama çok önemli bir konuyu, afetlere hazırlığı konuşacağız. Ama bunu özel bir mercekle yapacağız. Engelli bireyler ve aileleri için o kritik ilk 72 saati nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? Bu sadece bir bilgilendirme değil, aynı zamanda kendimizi ve sevdiklerimizi güçlendirmek için bir yol haritası olacak. Hadi başlayalım. Ekranda bir rakam görüyorsunuz, 8,5 milyon. Nedir bu rakam biliyor musunuz? Türkiye İstatistik Kurumu'na göre ülkemizdeki engelli bireylerin sayısı. Şimdi bir de bu rakama ailelerini ekleyelim. Neredeyse 30 milyonluk devasa bir nüfustan bahsediyoruz. Yani ülkenin neredeyse üçte birinden fazlası bu durumdan doğrudan etkileniyor. Bu yüzden konumuzun ne kadar hayati olduğunu anlamak için sadece bu rakama bakmak bile yeterli. Ve işte meselenin tam kalbine geldik. Bir afet yaşandığında ilk 3 gün, yani o meşhur altın saatler, dünyanın en gelişmiş ülkesinde bile yardım ekiplerinin herkese, her yere anında ulaşması imkansız. Bu şu demek, o ilk anlarda, o ilk günlerde tamamen kendi başımızayız. İşte tam da bu yüzden hazırlıklı olmak bir tercih meselesi değil, hayati bir zorunluluk. Peki bu hazırlığı nasıl yapacağız? Nereden başlayacağız? İşte yol haritamız. Önce altın saatlerin ne demek olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Sonra güvenliği doğru anlamak için 3 temel kavrama bakacağız. Tehlike, risk ve kapasite. Ve ardından da somut adımlara geçeceğiz. Destek ağımızı kuracağız, acil durum çantamızı hazırlayacağız ve yaşam alanımızı daha güvenli bir hale getireceğiz. Evet, ilk bölümümüz altın saatler. Yani neden hazırlıklı olmalıyız sorusunun cevabı. Unutmayalım ki profesyonel yardım gelene kadar geçecek o kritik anlarda bizi ve sevdiklerimizi hayatta tutacak tek şey tam da bugün atacağımız hazırlık adımları olacak. Şimdi çantayı hazırla, dolabı sabitle demeden önce gelin bir adım geri atalım. Afetlere bakış açımızı kökünden değiştirecek 3 basit ama çok güçlü kavram var. Gelin bunları birlikte anlayalım. İlk kavramımız tehlike. Şöyle bir gözünüzde canlandırın, harika bir kumsaldasınız ama kumların arasında kırık bir cam şişe var. Etrafta kimsecikler yoksa o şişe tek başına sadece bir tehlikedir. Orada öylece duruyor, kimseye bir zararı yok. Tıpkı üzerinde kimsenin yaşamadığı bir fay hattı gibi potansiyel bir sorun kaynağı. Peki ne zaman risk ortaya çıkıyor? İşte tam da o tehlikeyle birim yolumuz kesiştiğinde. Yani birisi o kumsala gelip tam da o kırık şişenin yanında yalın ayak yürümeye başladığı an, işte o zaman o şişe artık sadece bir tehlike değil, o kişi için ciddi bir risktir. Peki bu kişinin ayağının kesilme ihtimali neye bağlı? İşte bu sorunun cevabı da zarar görebilirlik kavramında gizli. O kişinin ayaklarının çıplak olması, yani kendini koruyacak hiçbir şeyinin olmaması, savunmasız olması, işte bu onun zarar görebilirliğini tavan yaptırıyor.
Ve geldik en ama en önemli kavrama, kapasite. Kapasite bizim süper gücümüz, koruyucu kalkanımız. Kumsaldaki o kişinin ayağında bir terlik, bir sandalet olsaydı ne olurdu? İşte bu sandalet onun kapasitesidir. Tehlikeyle risk arasına giren, onu koruyan şeydir. İşte bu resim anlattığım her şeyi tek bir karede özetliyor. Bakın, tehlikeyi yani depremi yok edemeyiz, bu bir gerçek. Ama zarar görebilirliğimizi azaltıp, yani yalın ayak gezmek yerine kapasitemizi artırarak, yani ayağımızı o sandaleti giyerek riski neredeyse sıfırlayabiliriz. Bütün afet hazırlığının temeli işte bu kadar basit bir mantığa dayanıyor.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi bu öğrendiklerimizi hayata geçirme zamanı. Kapasitemizi artırmanın ilk ve belki de en önemli yoluyla başlıyoruz, destek ağımızı kurmak. Çünkü afet anında en son isteyeceğimiz şey yalnız kalmaktır.
Peki kimler olmalı bu ağda? Aklımıza ilk gelenler tabii ki ailemiz, en yakın arkadaşlarımız. Ama durun, bu yeterli değil. Kapı komşumuz. Unutmayın, ilk yardıma koşacak kişi muhtemelen odur. Muhtarımız, mahallemizdeki afet gönüllüleri, hatta daha da ötesi, okulunuzdaki, iş yerinizdeki görevliler. Böyle katman katman bir güvenlik çemberi düşünün.
Ama bakın, burada çok önemli bir nokta var. Bu ağ dediğimiz şey telefon rehberindeki bir isim listesi değil. Asla değil. Bu ağdaki herkesin sizin veya yakınınızın özel ihtiyaçlarını bilmesi lazım, tahliye planından haberdar olması lazım. Önceden ne yapacağınızı konuşmuş, hatta belki de bir prova yapmış olmanız lazım. Yani bu yaşayan, işleyen, koordine bir yardım planı.
Destek ağımız tamam, sosyal kapasitemiz cepte. Şimdi gelelim fiziksel kapasiteye. Yani o meşhur hayat kurtaran acil durum çantamızı hazırlamaya. Bu çantayı sizin kişisel hayatta kalma kitiniz gibi düşünün. Profesyonel yardım kapınızı çalana kadar sizi ayakta tutacak her şey onun içinde. Ve içindeki her bir parça o altın saatlerde kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarabilir.
Peki içinde ne olmalı? Gelin dört başlıkta toplayalım. 1. Evraklar. Kimlik, tapu, sigorta gibi önemli belgelerin birer fotokopisi. 2. Tıbbi malzemeler. Bu kısım çok kişisel ve çok önemli. Tabii ki düzenli kullandığınız ilaçların en az bir haftalık yedeği ama bunun yanında mesela işitme cihazınızın pilleri, tekerlekli sandalyeniz için basit bir tamir seti, belki yedek bir beyaz baston, size özel ne gerekiyorsa. Ve tabii ki küçük bir ilk yardım çantası. Üçüncüsü, yüksek enerjili, bozulmayan yiyecekler ve su. Ve son olarak dördüncüsü, düdük, fener, pilli radyo, bir miktar nakit para gibi ekipmanlar.
Harika. Destek ağımız hazır, çantamız kapının yanında. Sıra geldi üçüncü ve son büyük adıma. Her gün içinde yaşadığımız, uyuduğumuz alanı, yani evimizi güvenli bir kaleye dönüştürmeye. Evdeki riskleri düşünürken aslında ikiye ayırmamız lazım. Birincisi yapısal riskler, yani binanın kendisi, kolonlar, duvarlar, bunlar daha uzmanlık gerektiren büyük işler. Ama bizim hemen bugün müdahale edebileceğimiz ve inanın çok büyük fark yaratan bir alan var, yapısal olmayan riskler, yani evimizin içindeki o eşyalar.
Şimdi size çok çarpıcı bir rakam vereceğim. Depremlerde yaşanan yaralanmaların tam %50'si, yani yarısı sabitlenmemiş eşyalar yüzünden oluyor. Üzerimize devrilen bir dolap, düşen bir televizyon. Bakın, basit bir mobilya sabitleme aparatı gerçekten hayat kurtarıyor. Ve özellikle hareket kabiliyeti kısıtlı bireyler için bir şey daha çok kritik, kaçış yollarını, kapı önlerini her zaman ama her zaman bomboş ve açık tutmak. Unutmayın, bu küçük önlemlerin etkisi devasa olabilir.
Ve geldik bütün bu anlattıklarımızı özetleyen o harika söze. Bakın, afet hazırlığı yapmak demek sürekli bir korku ve panik içinde yaşamak demek değil. Tam tersi, bu gelecekte yaşanabilecek o büyük keşkeleri bugünden bir sürü iyi ki'ye dönüştürme sanatıdır. İyi ki o dolabı sabitlemişim, iyi ki komşumla o gün konuşmuşum diyebilmektir.
Bu anlatılanların amacı sadece bilgi vermek değildi. Asıl amaç hepimizi harekete geçirmek. O yüzden şimdi söz sizde. Bugün, hemen şimdi bu adımlardan hangisini atacaksınız? Belki komşunuza bir merhaba demekle başlarsınız, belki de o acil durum çantasının ilk parçasını koyarsınız. Unutmayın, en mükemmel plan bile yapılmadığı sürece bir işe yaramaz. O yüzden soruyorum, sizin afet planınız hazır mı?